Merhaba arkadaşlar. İllerimizde son dakika yeni durumlar yaşanıyor. Ee, özellikle büyük şehirlerimize dahil. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Tabii ki bu videoyu sizlerden destek amacıyla etkileşim arttırmak için şu anda bu aralar birazcık düşük, beğenmenizi rica edeceğiz. Şimdi hemen videomuza geçelim. Ankara'da şu anda başkent Ankara ile başlayalım, sonra diğer illere de bakacağız. Başkent Ankara bugün kar yağışı etkili oldu. O yüzden okullar tatil edilir mi? Bu konu merak ediliyor. Meteoroloji uzmanları uyarmıştı ve açıklama e, tam olarak zaten bugün kendini gösterdi. Kar yağışı etkili olmaya başladı sabah saatleri itibariyle. Konuyla alakalı valilikten resmi bir açıklama gelmedi okulların tatil haberiyle alakalı. Eğer ki kar yağışı ciddi bir şekilde olur, e, tutarsa o zaman evet tatil olabilir. Ankara'da, onu söyleyelim, başkentte. Bunun dışında İstanbul, Bursa ve Doğu illerine de değineceğiz. İstanbul, Bursa'da e, iç kesimlerde, merkezde çok kar yok. Hatta hiç kar yok diyebiliriz. Ama dış bölgelerde, köylerde olsun, bazı ilçelerde olsun kar yağışının etkili olduğunu söyleyebiliriz. Merkeze de kar iner mi onu tam olarak bilemiyoruz ama şu anda yüksek kesimlerde ve yine köy kısımlarında kar yağışının etkili olduğunu söylemek mümkün. Ee, Bursa, İstanbul ve diğer Marmara illeri için özellikle Edirne tarafında da yine kar yağışları olduğu söyleniyor. Şimdi doğu illerine bakalım. Ee, bu illerimizde bu arada saydığımız illerimizde ve e, bu illerimizin ilçelerinde okullar tatil edilebilir. Onu da tekrardan belirtmiş olalım. Doğu illerinde özellikle kar yağışının etkili olduğu söyleniyor zaten. Ee, doğu illerinde de yine kar yağışı etkili. O yüzden doğu illerinde de okulların tatil edilme durumu olabilir ki böyle bir haber gelirse hemen sizlere belirteceğiz. O yüzden abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Tabii ki bildirimleri de açmayı unutmayınız bu süreçte. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.